Bana bıraktı. En keskin mevsimlerde engebe yürüyorum. Uğultunun içinde alev alev yaş aktı. Zihnim tarla, ben sapan durmadan sürüyorum. İçimde bir coşkunluk, bir suskunluk bıraktı. Yüzüme bir ağartı, aslıma varıyorum. Daha gün başlamadan belki bir kuşluk vakti. Her eylemim ölçülü, mihenge vuruyorum. Kim şair hem kim edip, kim usta, kim çıraktı. Söz dokunur, söz dokunur dokunmaz bir şeyler arıyorum. Varoluş, yok oluşlar, kimler kimleri yaktı. Dağ varsa vardır Ferhat, ak kara soruyorum. Ara ara oynanan meçhul bir çıngıraktı. Son güzler iz düşümleri eylüle vuruyorum. Geçmişi peçeledim, geçmişi peçeledim yaşanmış bir pıtraktı. Duygularım saltanat, zihnimi yoruyorum. Her daim aynı tören, yaz kış aynı fraktı. Bir sükût kadar derin, saygıyla, saygıyla duruyorum. Az daha büyüleyip aklımı alacaktı. Ki hoşluk yaşıyorum, ermeden eriyorum. Tüm varlığı benim ki, benim ya bana baktı. Bir sükût, bir sükût kadar derin, saygıyla duruyorum. Az daha büyüleyip aklımı alacaktı. Ki hoşluk yaşıyorum, ermeden eriyorum. Tüm varlığı benim ki, benim ya bana baktı.
Ömer Ekinci Micingirt, 2011, Bursa.